I'm rich, I'm rich, I'm rich.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü aracımız Peugeot Partner bir nokta dokuz. Ee, aracımız hususi bir araç. Ee, iki bin bir model. Dizel bir araç. Yani hususi olarak en tutulanı. Ee, ön kapı kısmına geçelim hep birlikte. Gördüğünüz gibi dört silindir aracımız. Ee, yedek su haznemiz burada. Görmüş olduğunuz gibi. Akümüz şurada. Fren hidroliğimiz burada. Görmüş olduğunuz gibi. Sigorta kutumuz şurada. Düdüklerimiz şurada. Kornalarımız şu kısımda. Şu ee, şey yedek su hortum şeysi. Şey radyatör hortumu. Pardon. Şurada cam sil kısmımız şurada bulunmakta. Şurada direksiyon hidroliğimiz şu, şu kısımda. Ee, amasör takoz şeyleri şu kısımda. Görmüş olduğunuz gibi. Aracın ön kısmı bu şekilde yani. Gördüğünüz gibi. Şöyle gelelim. Şurada bir far kısmımız var. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, şurada sinyalleri ayırmışlar şu kısımda. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, şurada etrafından şuradan gelelim hemen. Evet, aracımızda yüz yetmiş beş altmış beş on dört lastiklerimiz var. Ee, aracı aldığımızdan beri dördünü de yeniledik yani. Sıfır taktık daha yeni. Şu kısımları da gösterelim hemen, arka kısımları. Öncelik dışını anlatayım ben size arkadaşlar. Sonra içine geçeriz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Lastiklerimiz sıfır. Şöyle arkalarımızda da şöyle bir stop kullanılmış. Sadece şu anda bir güneş yanığı o temizlenecek. Yani kusurları bakımından söylemiş olursak. Biliyorsunuz biz aracın kusurlarını da söylüyoruz. Yani güzel yerlerini de söylüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu, bu da yeni Barum'un. Quartz beş lastiği yüz yetmiş beş altmış beş on dört tekrardan. Şurada görmüş olduğunuz gibi yüz yetmiş beş altmış beş on dört lastiğimiz var bulunmakta. Şuradan içine geçelim isterseniz arkadaşlar. Siz şöyle gel. Kameram arkadaşım oradan girsin içine. İçine hemen bakalım. Şöyle geçelim. Evet. Şöyle.
Evet, iç kısmı gayet güzel arkadaşlar aracın. Ee, gayet güzel bir görüntü sağlıyor bize. Şuradan baktığımızda şöyle dış kısmı. Şurada dikiz aynamızı yeniledik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şurada bir tavan lambamız var. Şu şekil. Şuraya da bir led döşedik. Görmüş olduğunuz gibi. Kapılar açınca da yanıyor. Şu şekil. Görmüş olduğunuz gibi. Kapılara bağlı yani bu. Bizim aracımızda da yapmıştık Chevrolet'te biliyorsanız. Ee, şurada bir Pioneer teybimiz var. Tabii müzik açamıyorum telif yememek için. Şurada ısıtıcılarımız var arkadaşlar. Şurada bir, iki, üç, dört kademeli. Görmüş olduğunuz gibi. Şurada sıcak soğuk ayarımız var. Görmüş olduğunuz gibi. Şuradan e, ön cama, e, ayaklara vesaire. Şu üstte pardon. Şurada ayaklara, şuradan üste veriyoruz. Şurada her ikisine veriyoruz. Hatta ondan sonra şu kısımda
Kağıtlık.
ha, kağıtlık varmış. Bazen bilmediğim yerler çıkabiliyor. Şurada cam şeylerimiz var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört vesaire. Neyse. Şurada park lambamız var. Far lambamız var. Şöyle şöyle uzunla geçiyor. Şu şekil. Görmüş olduğunuz gibi. Şurada. O kol dayamamız şurada. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Şurada sinyalimiz var. Sağ sinyal. Sol sinyal. Güneşten gözükmüyor olabilir. Ee, kornamız şurada.
Yok yandı.
Eh, kornamız burada. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. Ee, cam açacaklarımız burada bulunmakta. Şu şekil. Kendinizi açıyorsunuz. Hava girişlerimiz birisi şu kısımda, birisi şu kısımda. Görmüş olduğunuz gibi. Aynen. Ee, cam ayarlarımız burada. Görmüş olduğunuz gibi. Şu şekilden kendinizi ayarlayabilirsiniz.
Önden hoparlörü.
Ee, iki tane hoparlörlerimiz var. Önden hoparlörlü. Arkalarda yok. Bulunmamakta. Ee, kapı açacaklarımız burada. İçten. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, şurada bir dörtlü, dörtlü lambamız var. Şu şekil. Ee, şurada boş şeyimiz var. Küllüğümüz var. Ee, şurada görmüş olduğunuz gibi çakmaklığımız var. El freni, viteslerimiz burada. Ee, torpido hem şurada var. Görmüş olduğunuz gibi. Hem burada bir bulunmakta. Hem de şu kısımda bulunmakta. Yani istediğiniz gibi her şeyi koyabilirsiniz. Şu kısımda da var bakın boşluk. Şöyle açalım. Şurada bir şeylik var. Ee, şurada da aynamız var bir adet. Şu şekilde. Heh, kapatalım. Ee, genişlik bakımından gayet iyi. Gördüğünüz gibi. Arkalar da iyi. Ben bir de arkaya geçeyim. Arkaya binelim. Nasıl darlığı vesaire. Gösterelim.
Şu şekilde açalım. Hemen bindim. Gayet de ferah yani rahat arkadaşlar. Aracımız filmli olduğu için dıştan da gözükmüyor. Gayet güzel yani. Arka, arka da bayağı geniş. Birazdan orayı da açıp gösteririz gerekirse. Şurada da bir adet lambamız var. Şurada lambayı açınca veya kapıyı açınca yanıyor. Ampulü şey olmuş olabilir. Onun dışında şurada şurada tutacağımız var. Gördüğünüz gibi. Emniyet kemerlerimiz burada önlerde. Şurada gördüğünüz gibi. Şu camlarımız buradan açılıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şu şekil kapanıyor. Yani Doblo araçları gibi. Gayet iyi. Şurada kapı kilidimiz var. Şu şekil yaptığımı kilitleniyor. Şu şekil yaptığımı kalkıyor. Çocuk kilidi gibi. Bu şekil yani araç. İsterseniz arkasını da gösterelim. Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Hem hızlı bir video olmuş oldu hem detaylı incelemesini çekmiş olduk. Arkaya iniyorum hemen. Şu şekilde içten arkanın açma kısmı da şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen iniyorum arkaya. Displeyimiz düştü, hemen koyuyorum. Hemen kapatıyoruz hemen. Şuradan açılıyor arkadaşlar. Ee, birincisi şuradan, ikincisi şuradan gösterelim hemen. Şuradan açıyoruz hemen. Şu şekil. Görmüş olduğunuz gibi gayet arka kısmı geniş. Geçen mal taşındığı için biraz pislik var ama o olabilir o. Şurada jant kapakları var. Ee, amcaoğlu yenilemiş hep bunları. Onu da çekmiş olalım. Yani buradan bakınca gayet güzel araba. Üstünde de bir şeyler atabilirsin. Onun için yerleri var. Ee, bu şekilde yani arkadaşlar. Ee, bu videomuz da bu şekilde olmuş oldu. Peugeot Partner bir nokta dokuz iki bin bir model hususi aracımızın tanıtımını çekmiş olduk. İsterseniz diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.